Yüce Sultan Murat Hazretleri, Acem mülkünün sahibi Şah Safi'nin selam ve hürmetlerini getirdim size. Şahımız saltanatı devralmanızı tebrik ediyorlar.
Aldım, kabul eyledim. Bizim de Şah'ın Safiye hediyelerimiz olacaktır. Belki bu vesileyle topraklarımdaki fitne fesadı desteklemekten vazgeçerler. Bu emeller tehlikelidir zira.
Haşa, haşa sultanım, zinhar böyle bir emelimiz yoktur. Siz ki gücünüzle cihana nam saldınız. Bundan mütevellit sultanım, hüsnü niyet göstergesi olarak şahımız size bir yay gönderdi Sultan Hazretleri. Dünyada bu yayın menendi eşi yoktur efendim.
Neymiş bu yayı benzersiz kılan?
Pek kavi, pek ağırdır. Öyle ki benim diyen yiğit tek başına kuramaz.
Yay temiz hünkârım.
Kim diler bu yayı kurmayı? Dene bakalım.
Hezarfen nerede?
Ağam sabah kuleye vardım, lakin yoktu. Kim bilir hangi hatunun koynunda uyandı. Asude başım, bu yay meselesi nedir?
Dur, dur, dur. Kafi. Var mı başka denemek isteyen? Kılıç kıran bu. Doğru söylemişsin Acem elçisi. Herhalde Acem diyarında bunu kuracak bir er kişi bulunamamış ki bize yollamış Şah'ın. Saray halkıma haber verin. Kemankeşlerimi de çağırın. Yarın öğle namazından sonra burada toplansınlar. Bu yayı her kim kurarsa yay onun hakkıdır. Evliya, Hezarfen, siz de deneyeceksiniz herhalde.
Emriniz başım üstüne hünkârım. Evliya kulunuz tek hamlede nasıl kuracak yayı siz de göreceksiniz inşallah.
İnşallah.
İnsan kendini bilecek.
Tövbe estağfurullah. Hünkârım müsaade var mı? Seyreyle. Bismillah. Ya Allah.
Allah! Çıktı.
Ne?
Çıktı.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Esasen çıktı.
Dediğin anlaşılmıyor. Ne?
Belim, belim çıktı.
Belin mi çıktı? Ne, ne yapıyorsun? Bırak, tamam, tamam bırak, bırak. Müezzin adamsın sen. Yay senin neyine?
Hünkârım, affınıza sığınırım. Kalemlikle defter olduğu için.
Defter olmasaydı şey...
Çıktı belim çıktı, belim çıktı. Herhalde belim çıktı.
İlyas Paşa. Geç bakalım. Senin de görelim hünerini. Abaza Mehmet Paşa.
Sarayda oturmak pek yaramamış sana silahtar.
Bosna'da size yaramamış paşam.
Yahya Efendi. Bir sen bir ben kaldık.
Aman hünkârım.
Bir de ben deneyeyim şu acem yayını. Neymiş hikmeti?
Bu yayı buraya asın. Her kim kurmaya muvaffak olur, huzuruma kabul edeceğim. İlyas Paşa.
Hünkârım.
Gel bakalım konuşalım seninle.
Baş üstüne.